Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Beşiktaş'ın yeni transferini konuşacağız bugün. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Stoper ihtiyacı vardı Beşiktaş'ın. Onu da Tiago Djalo'yla doldurdu. Ee, Tiago Djalo üç buçuk milyon euro gibi bonservisle Juventus'tan satın aldı. Geçen sene Porto'da oynuyordu kiralık olarak. Bu sene artık e, Portekizli oyuncu Beşiktaş'ta.
Beş...
Ne dersin Djalo için? Ya aslında Beşiktaş'ın genel transferleriyle ilgili. İyi gidiyor sanki.
Ya fena değil ama e, Beşiktaş'ın tamam şimdi alabileceğini aldı. Yani şöyle, Abraham net bir transfer.
Evet.
Tamam, Abraham net bir transferdi. Onu aldın. Orkun keza net bir transferdi. Onu aldın.
Evet.
Hani direkt oynayabilecek bir adam. E, ve işte bunların yanına kumar sayılabilecek, yani yatırım yapılabileceğini düşündüğün, o hep kullandığım bir tabir var ya, yetenek sıçramasını, o beklenen patlamayı yapamamış, arada kalmış oyuncu tabiri. Bir tanesi işte Bilal Toure.
Aynen.
Ee, onu bu sezon ondan performans alıp bonservisini de alıp satabilirsin. Para kazanabilirsin. Bir tanesi o. Bir diğeri de üç buçuk milyon euroya. Bugün Türkiye'den herhangi bir takımdan stoper almaya kalksan beş milyondan açarlar kapıyı.
Tabii tabii.
En az. E, geçmişinde Lille olan, Lille'de çok iyi bir performansla Juventus'a giden ama Juventus'ta bir şekilde tutmayan bir oyuncu aslında. Yine oynanabilecek bir kumar baktığında.
Aynen öyle.
Ee, ve birden fazla mevkide oynayabiliyor. Sadece stoper olarak düşünmemek lazım. Sağ bekte de oynayabiliyor. Harici olarak sol stoper ve sağ stoper oynayabiliyor.
Doğru.
İtalya'da yanlış hatırlamıyorsam Milan altyapısından mı çıkma? Milan'a on, on yedi on sekiz yaşında Milan'a mı ne transfer oluyor galiba bu oyuncu?
Aynen.
Or
Ya Sporting'den bir milyon euroya Milan'a transfer olmuş iki bin on dokuzda.
Heh, orada da oynadığı için üçlüde de oynama meziyetine sahip bir oyuncu. Ve Juventus'ta da Juventus'a transfer oldu.
Evet.
Yani bunları da birleştirince girilebilecek bir kumar mı? Girilebilecek bir kumar. Ama bundan sonra yapılacak her transfer daha net transfer olmalı Beşiktaş için. Artık net adam. Aldığında acaba mı demeyeceğin, patlar mı, patlamaz mı? Yani iyi anlamda hani patlama yapar mı burada, iyi oynar mı demeyeceğin. Aldığında performans vereceğinden emin olduğun, direkt geldiği gibi performans verecek. Yani rotasyonla uğraşmadan, rotasyona mı girecek, orada o mücadeleye girmeyecek net adamlar lazım. Bundan sonraki hamleler o yönde olması lazım. Ee, durum bu. Yani Djalo üzerinde de konuşacak olursak Beşiktaş ya doğru bir iş. Kötü bir iş değil. üç buçuk milyon euroya zarar etmezsin.
Evet.
Ee, tutarsa Tekrar para kazanabileceğin bir adam. Tutmazsa da üç buçuk milyon euro çöpe gitmiş olur en fazla.
Neler çöpe gitti değil mi? Daha dün açıklama yapıldı.
Yani
Chamberlain'e bir milyon yedi yüz elli bin euro verildi, gönderildi üstüne.
Yani kötü değil ama muazzam iyi de değil.
Evet.
Alınabilecek bir risk. Burada önemli olan artık Solskjaer'in de bazı dokunuşları yapıp Djalo'yu Lille günlerine döndürürsen on beş milyona gene satarsın bir takıma.
E doğru.
Yani.
Aya ayağının kırılması tabii büyük bir etken. Ona da bakacağız ileriki grafiklerde.
Evet. Çapraz, çapraz bağları, çapraz bağlarının kopması.
Aynen. Pardon. Ça- çapraz bağlarının kopması. O umarız tekrarlamaz yani onlar. İşte,
Yani umarız. Şimdi şurada ben şu zaten başarıları.
evet. Lig biri kazanıyor. Tabii o zaman Lig birde kazanılırken o Burak Yılmaz'lı zaman e, şey oyuncu, rotasyon oyuncusu. Sonra Fransa Süper Kupası'nı kazanıyor bir yıl sonra. İtalya'da İtalya Kupası'nı kazanıyor. Bir de Portekiz U on yedi takımıyla kariyer geçmişi.
Yani bunu zaten konuştuk. Bunu geçiyorum.
Evet. Geçelim.
Şu sakatlık işte. Senin dediğin şey şu çapraz bağlarının
Çapraz par Evet, kırık dedim de çapraz bağ yırtığı. Doğru.
bu şeyi var. Ee, ya üzerinden baktığında iki sezon, üç sezon geçmiş. Yani belirli bir seviyeye ulaşmıştır diye düşünüyorum. Ee, elbette onun korkusu olur. Ama e, makul kullanıldığı düzeyde şey olarak, maç olarak, yani bir sezonda elli maç değil de rotasyonlu şekilde kullanıldığında ben verim alınabileceğini, oyuncunun da o korkusunun olmayacağını veya sakatlığının nüksetmeyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ama bizim ligimizdeki zeminler daha ilk hafta Gaziantep maçında sezonu kapattı.
Bakata.
Hakikaten zeminden dolayı.
Mbakata. Evet.
Şimdi zaten çapraz bağ yırtığı olan bir adam zeminden dolayı bir kez daha çaprazları bırakabilir.
Ki aynı şekilde son iki transferinin sakatlık geçmişi çok sıkıntılı.
Heh.
Hem Bilal Toure'nin hem Djalo'nun.
Böyle bir riskleri var tabii. Yok değil riskler. Girilebilecek riskler mi? Girilebilecek riskler. Ama tabii bir de işin bu boyutu var dediğin gibi.
Ya şöyle diyeyim. Djalo girilebilecek risk ama geçen seneki Fenerbahçe'nin değil mi?
Evet.
E, Diego Carlos. Ya çaprazı kopmuş otuz küsür yaşında. otuz yaşında herhalde, yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Ya otuz ya otuz bir. Ona rağmen alınması mesela on üç milyon euroya yine sakatlandı.
Ki o da zaten muhtemelen futbolu artık bırakmıştır diye düşünüyorum. Yani o body sporuyla ilgileniyor.
Evet.
Spor şeyini değiştirdi o. Tercihini değiştirdi diyelim.
Aynen öyle.
Ha burada Djalo işte yirmi beş yaşında, iki bin doğumlu, öyle bir avantajı var. Dediğim gibi yani bu sezonun bence ilk yarısı Djalo için olabilir ya da olmayacağının, e, göstergesidir bize göre.
İyi performans verebilirse tamam dersin, bu adam doğru bir yatırım yaptık üç buçuk milyon euroya.
Evet.
Belki bir sezon sonra satarız veya beş yıl altı yıl kullanabileceğin bir oyuncu almış olursun yani. Bir de bu tarafa illa satmak düşünmemek lazım.
Doğru doğru.
E bir de bu var. Yani ondan dolayı kötü bir tercih değil ama muazzam derecede iyi bir tercih değil. Artılar olduğu kadar eksileri de var. Ee, bütün bu artılarının yanında şimdi oyun içinde ne verebilir? Biraz da ona bakalım. Ona göre aslında insanların aklına biraz fikir oluşur.
Aynen.
Böylece e, insanlar da aslında doğru mu transfer, yanlış mı transfer, o kendi terazilerinde tartarak bence karar verebilirler.
Aynen. Bunları zaten konuştuk kariyer ve genel çizgisini. Bir sonrakine gelelim, olumlu yanlarına geçeceğiz büyük ihtimalle. E, Çok yönlü. Sen dediğin gibi ilk başta sağ sol stoper oynuyor, sağ bek oynuyor. Hızı var. Pas becerisi yüksek. Topla çıkışı iyi. İndirme alışkanlığı varmış. Yanında ağır stoperlerle Fonte ve Botman'la oynamış ki şu anda da yanında ağır stoperler olacak.
Evet.
Gabriel Paulista ve Uduokhai.
Yani üçlü oynarsa Beşiktaş veya ikili oynarsa ikisinden biri.
Ya ikili, ikisinden biri oynayacak.
Görece orada Emirhan biraz daha hızlı o ikisine göre.
Evet. Büyük ihtimalle e, Djalo ya da Emirhan'dan biri oynar. Böyle giderse. Ve Paulista ile Uduokhai'den de biri oynar. Hepsi formdaysa yani. Aynen.
Ya şey düşünüyorum şimdi.
Bir hızlı bir yavaş stoper gibi.
E, Rıdvan'ı aldı ya Beşiktaş.
Üçlüye döner mi diyorsun?
Buraya dönebilir diye düşünüyorum. Çünkü Rıdvan kanat bek gibi oynayıp Emirhan'ı geçen sezon sol bekte oynattı ya Solskjaer.
Evet.
Emirhan'ı sol stoper, ortada şey Gabriel, sağda Djalo oynayabilir. Bir sağ açık alıp veya Rashica'yı oraya atıp e, orada bir farklılık yaratabilir.
Olabilir. İşte Cerny transferi de olacak gibi görünüyor herhalde şu aralar. Cerny.
Yani hani o da işte ya bilmiyorum, bir netleşsin de bence çok esnek bir yapı olabilir yani.
Aynen öyle. Geçelim istiyorsun. Olumsuz özellikleri de var çünkü. Fiziksel eksikliği varmış. Zayıf diyorlar. Ee, Portekiz basınında.
Fizik olarak zayıf zayıf bir oyuncu, evet. Zaten kollardan falan evet şey aramıyoruz bu arada. Vücut geliştirmeci aramıyoruz ama yani bir doksan boyunda olan birinin biraz daha belki özellikle stoper oynayan birinin belki biraz daha kalıplı olması beklenebilir yani.
Aynen. Hava toplarında zaafı varmış olabilir diyorlar.
Ya bu çok büyük, çok büyük bir zaaf. Yani bir doksan boyundaki bir oyuncu için bence hava toplarının artık zaaf olmaması lazım.
Bunu tabii İtalya'dan ve Portekiz'deki basından aldık ya. Bunların yaptığı e, araştırmalar.
Hı hı.
Sakatlık sonrası gerileme o normal yani, değil mi? Çapraz bağdan sonra mecbur lige.
Yani bunu zaten konuştuk. Özellikle bizim şeyimizde de zeminlerimizi gördükten sonra biraz daha temkinli oynayabilir bu arada.
Offside çizgisi farkındalığı düşükmüş. Offside'ı bozuyor manasında. Riskli pas denemeleri varmış.
Ha, Dani, Dani yok muydu? Galatasaray'ın <laughs> Beşiktaş'a giden. Ve en son disiplin sorunları var. Porto'da gece hayatı nedeniyle kadro dışı bırakılmış, saha dışı faktörler ciddi risk deniyor.
İstanbul'un gece hayatı bence Portekiz'den falan daha hareketlidir.
Bence de öyle. Yani sıkıntı yaşayabilirler Beşiktaşlı arkadaşlar.
Yani burada e, özellikle Brezilyalı da çok biliyorsun. Onların hepsi Portekizce konuşuyor. İspanyol, Portekiz yani bilemiyorum. Orayı iyi kontrol etmek lazım.
Aynen öyle. Geçelim. Beşiktaş için ideal kullanım. Yani üç beş ikinin sağ kenar stoper ya da sağ beki gibi, sağ kanat beki gibi kullanılabilir.
Evet. Ya ben kanat bek olabileceğini düşünmüyorum da stoper, yani sağ stoper olarak oynatılabileceğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Zaten bunları da konuştuk. Ekleyeceğim bir şey var mı Djalo için?
Yani yok. E, Djalo için yok. Fena bir transfer değil. Girilebilecek bir risk, tekrarlıyorum.
Evet.
Fakat günün sonunda artık daha net oyuncuya gitmesi lazım Beşiktaş'ın. E, bundan sonrası biraz daha bence eğer bir şey istiyorsa Beşiktaş, ligde yarışmacı takım olayım, Avrupa'da gidebildiğim kadar gideyim istiyorsa biraz daha net aldığında Djalo mu oynar, Uduokhai mı oynar diye düşünmeden Djalo oynar diyebileceği oyuncu ihtiyacı var.
Evet.
E bir iki tane de böyle transfer yaparsa sonrası artık rotasyona veya yedek kulübesine belki bir iki ekleme daha yapılabilir tabii ki de.
Aynen öyle. Ağzına sağlık.
Senin de.
Beşiktaş ve Djalo'ya da başarılar dileriz bundan sonraki maçlarda. Herkese de iyi haftalar.
Kadar.